Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Yeniden bir aradayız. Toplam fark formüllerinde tanjant ve kotanjant hakkında konuşalım biraz. Ne dersiniz? Tanjant A artı B ifadesi tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B'ymiş. Tanjant A eksi B ifadesi de resimde görüldüğü gibi burada nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Tanjant A artı B iken üst tarafta artı işareti devam ediyor aynı şekilde. Bölüm durumunda eksi var. Artık aklınızda tutacak bir şeyler geliştirebilirsiniz. Kotanjant için tanjantı kullan yazmışız. Bunu ne yazmışız? Değerli dostlar, bu işin raconudur. Kotanjant için ayrı çalışmanıza gerek yoktur. Neticede kotanjant x çarpı tanjant x ifadesinin 1'e eşit olduğunu biliyorsun ya. Buradan kotanjant x ifadesi 1 bölü tanjant x'tir. Sen ne yaparsın? Sen tanjantla alakalı çalışırsın. Daha sonra 1 bölü tanjant muamelesi yaparsın ve kotanjanta ulaşıp oradan işini halledersin. Bu videoda ne yapacağız onu söyleyelim. Öncelikle ispatlarda çok takılmayacağım. Bir tanesinin ispatını yapacağım. Bunları da merak edenler için internetten bakabilirler yine. Onun haricinde çok çok kaliteli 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 sorular var. Bunları çözeceğiz. Evet, artık birazcık vites arttırıyoruz arkadaşlar. Sorular bir tık daha zor. Haberiniz olsun. Sevgili arkadaşlar, o halde başlayalım. Hazırsak şöyle kapatalım da rahat rahat çalışalım. Tanjant görülüyor mu? Tanjant x ifadesi sinüs x bölü kosinüs x'tir. Hemfikir miyiz? Peki tanjant a artı b ifadesini oluşturalım. Bu ifadede sinüs a artı b bölü kosinüs a artı b değil midir? İyi de ben sinüs a artı b'yi de yazmasını biliyorum. Kosinüs a artı b'yi de yazmasını biliyorum. Hadi şurada yazalım onu. Buradan tekrardan tanjant a artı b ifadesi. Burayı açarak yazalım. Burası nedir? Sinüs a çarpı kosinüs b artı kosinüs a çarpı sinüs b şeklindedir. Bölüm durumunda ne var? Kosinüs a artı b. Bunu nasıl yazacağız? Kosinüs a çarpı kosinüs b. Kosinüs mızıkçıydı. Artı eksi olacak burası. Sonrasında sinüs a çarpı sinüs b gibi bir ifade karşıma gelecek. Burada nasıl bir hareket yapacağız? İyi izle beni. Her iki tarafı. Ya da şöyle söyleyelim. Buradaki her bir ifadeyi kosinüs a çarpı kosinüs b ifadesine bölsem eşitlik değişir mi? Değişmez tabii ki de. Hadi bakalım. Onu yapalım şimdi. Siyah kalemle devam edeyim ya. Yani sinüs a çarpı kosinüs b. Burayı bölelim. Ne biliyoruz? Kosinüs a çarpı kosinüs b. Arada artı var. Kosinüs a çarpı sinüs b. Bölüm durumunda kosinüs a çarpı kosinüs b. Geliyorum aşağıya. Eşitliği şöyle yapacağız o zaman.
Kosinüs A çarpı kosinüs B bölüm durumunda kosinüs A çarpı kosinüs B. Eksi sinüs A çarpı sinüs B var. Bunu da benzer şekilde kosinüs A çarpı kosinüs B ifadesine böleceğim. Aramızdan ayrılanlar olacak mı? Sadeleşenler. Bakalım. Şimdi kosinüs A çarpı kosinüs B, bunlar sadeleşir. Buradan bir kocaman 1 gelir. Burada ne gidiyor? Kosinüs B'ler gider. Şurası kalır sadece. Burada da kosinüs A'lar gider. Burası kalır. Bunları yazalım şimdi. Sinüs A bölü kosinüs A ifadesinin değeri nedir? Tanjant A değil midir? Arada artı var. Koy artıyı. Bu ifade nedir? Sinüs B bölü kosinüs B. Burası da tanjant B değil midir sevgili arkadaşım? Bölüm durumunda burada 1 bulduk. 1 arada eksi var. Bu ifadeyi de şu şekilde düşünelim. Ayrı ayrı düşünelim. Sinüs A bölü kosinüs A ve sinüs B bölü kosinüs B şeklinde düşünürsek sinüs A bölü kosinüs A ifadesi tanjant A gelecektir. Sinüs B bölü kosinüs B ifadesi de tanjant B olarak karşıma çıkacaktır. En başta ne demiştik biz? Ona ulaşalım şimdi. Teoremimiz ne diyordu bizim? Nereye gittin? Soruları görüyor musun? Tanjant A artı B ifadesi tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Bak aynısını bulduk. Bir nolu ispatımız bitmiştir. Sorulara geçebilir miyiz? Yok, şunlardan da bahsedelim. Tanjant A eksi B'yi de bulabilirsin. Onu da sen bul arkadaşım. Artık ondan sonrası rahat. Kotanjant için ise tanjantı kullanacağız. Tanjant değerini bulacağız. Onu dediğim gibi kotanjant 1 bölü tanjant eşit olduğundan dolayı oradan hareketle rahatlıkla işin içinden çıkacağız. Hadi soru çözelim. Birinci sorumuz. Evet, kağıt sesinden geçilmiyor ortalık ya. Ama güzel. Severim kağıt sesini. Sen de sever misin? Bakalım bu soruda ne demiş? Yukarıdaki birim karelerden oluşan şekile göre tanjant x artı y ifadesinin değeri nedir diye sormuşlar. Şurada bir dik üçgen var. Bir dik üçgen de burada var. Tanjant x değerini bulalım buradan. Şöyle gel. Tanjant x neye eşittir arkadaşım? Karşı kenar bölü komşu kenar. Burası 1 birimse burası 2 birim. Yani tanjant x 1 bölü 2. Şu üçgenden de tanjant y değerini bulalım. Karşıda 1 var. Komşu kenarı 3 birim. Şurası yani.
Artık ne kaldı geriye? Tanjant x artı y neye eşitti? Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Artık yerine koymak kalıyor. Hadi koyalım. 1 bölü 2 var. 1 bölü 2. Bundan sonrası kesirli işlemler artı 1 bölü 3. Hiç de sevmem. 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3. Buranın sonucu neyse ne. Buranın sonucu nedir? Üstün sonucu. Hop, şurayı 3 ile çarpı genişletirsin. Burayı 2 ile. 3, 2. Üstten 5 bölü 6 mı gelir? Buraları hızlı yapıyorum. Siz yaparsınız ya. Buradan da şurası 1 bölü 6 olacaktır. 1 eksi 1 bölü 6 da 1 kere 6 6. 5 bölü 6 gelir. Yani bunun sonucu 1 olarak karşıma çıkar. A şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, diğer sorudayız. Bu soruda x'in değer aralığı ve sinüs x değeri verilmiş. Y'nin değer aralığı ve kosinüs y değeri verilmiş. Kotanjant x eksi y değerini istiyor. Öncelikle ne demiştik? Kotanjant için ayrı bir formüle gerek yok. Kotanjant x eksi y 1 bölü tanjant x eksi y'ye eşittir. Tanjant x eksi y değerini bulursam kotanjant x eksi y değerine ulaşabilirim. Değerli dostum, x'in değer aralığı ve y'nin değer aralığı hayati önem taşır. Bunu aklından hiç çıkarma, tamam mı? Buraya çok dikkat edeceksin. Soruyu götürür yani. Ters köşe olursun. Ne demiş burada? Sinüs x 2 bölü kök 13. Gel bakalım şöyle. Bir tane dik üçgenimiz olsun. Dik üçgen çizeceğiz. Burası x açısı. Sinüs x 2 bölü kök 13 ise burası 2 birimken burası kök 13 birim olacak değil mi? Hipotenüs. O halde Pisagor'dan burası ne gelir? 13, 3 mü gelir burası? Buraları hızlı yapabiliriz. Bizim neye ihtiyacımız var? Tanjant x'e ihtiyacımız var değil mi? Tanjant x'i buradan yazabiliriz. Tanjant x nedir arkadaşlar? 2 bölü 3 müdür? Bitti mi? Hayır. Geliyorsun buraya bakıyorsun. Pi bölü 2 ile pi arasında tanjant x'in değeri nedir? Negatif. Demek ki tanjant x 2 bölü 3 değil de eksi 2 bölü 3 olacak. Anladın mı ince noktayı? Buradan da bir üçgen çizelim ve tanjant y'yi bulalım. Çünkü burada bize lazım yani. Bu açımız y olsun. Kosinüs y 3 bölü 5 ise bu kenar 3 birim iken hipotenüs 5 birim olacak. Burası da kaçarı yok, 4 birim olacak. Bu üçgende bana tanjant y değerini söyler misin? 4 bölü 3 mü? Bitti mi? Hayır. Buraya bakıyorsun. Pi ile 3 pi bölü 2 arasında yani 3. bölgede tanjantın işareti pozitif. Tamam, onda sorun yok. Ama olabilirdi yani. Biz sağlam yapalım işimizi. Tanjant x eksi y'ye ulaşmam lazım değil mi? Tanjant x eksi y nasıl yazıyorduk? Tanjant x eksi aynen yazıyoruz. Bölü 1 artı tanjant x çarpı tanjant y şeklinde. Artık ne kaldı geriye? Bu değerleri yerine koymak kaldı. Hadi koyalım.
Tanjant x'im eksi 2 bölü 3. Eksi 2 bölü 3. Arada eksi var. Tanjant y 4 bölü 3, onu yazalım. Bölüm durumunda 1 artı eksi 2 bölü 3 ile 4 bölü 3'ü çarpacağım. Buradan ne gelir? Yukarıda eksi 2, eksi 4 daha eksi 6, eksi 6 bölü 3 gelecek. Bölüm durumunda ise burası ne yapar? 2 kere 4 8, eksi 8 bölü 9. 1 eksi 8 bölü 9 geldi. Eksi 6 bölü 3, burası eksi 2 yapar. Ya niye yazmadık onu? Bak şimdi. Yukarıda eksi 2 var. Aşağıda ne var arkadaşım? 1 kere 9 9. 9'dan 8 çıkarsa ne kalır? 1 mi kalır? 1 bölü 9 olarak geldi. 1 bölü 9'u takla attırırsın. Eksi 2 çarpı 9'dan eksi 18 olarak cevabımız bulunur ve D şıkkındadır. Anlaşıldı mı? Yapacağımız hamleleri söyledim. Burada bir dik üçgen çiziyorsun. Sinüs x değerini bildiğinden dolayı tanjant x değerine ulaşıyorsun. Sonrasında burada da bir kosinüs y değerini baz alarak bir dik üçgen çiziyorsun. Konuşamadık orada. Tanjant y değerini buluyorsun. Niye bunları bulduk? Çünkü tanjant x eksi y'ye ihtiyacımız var ya hani. Burada da bize tanjant x ve tanjant y değerleri lazım. Kotanjant için ayrı bir formüle gerek yok. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer soruya geçebiliriz. Evet, bir tane yamuk verilmiş. Tanjant x değeri nedir diye sormuşlar. Bu uzunluk 2 birim, burası 4 birim, burası 2 birim, burası 3 birim. İyi izle. Sürprizim de var. Başka bir şekilde de çözeceğim bu soruyu. Şuraya alfa dersem, şu açıya beta dersem. Bak, alfa artı x artı beta toplamı 180 derece olur mu? Hemfikir miyiz? Ben şöyle yazabilir miyim? X eşittir 180 eksi alfa artı beta şeklinde yazsam itirazın var mı? Peki arkadaşım, ben tanjant x için tanjant 180 eksi alfa artı beta yazarsam buna da itirazım var mı? Burayı yazalım o zaman. 180 eksi alfa artı beta. Yani ikinci bölgem oluyor. İkinci bölgede tanjantımızın işareti nedir? Negatif. Eksiği koydum. 180 isim değiştirmez. O halde burası eksi tanjant alfa artı beta olacak. Doğru mu? Niye böyle yaptım? Çünkü tanjant alfa artı beta yazacağım birazdan. Hatta onu bir yazayım. Bak şimdi. Tanjant alfa artı beta ifadesi tanjant alfa artı tanjant beta bölü. Yazmayan kalemi nasıl buluyorum arkadaşım ya? Başka başka başka. Bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta yani. Burada dik üçgenler var. Şu üçgende tanjant alfaya ulaşabilirim. Bu üçgende tanjant beta'ya ulaşabilirim. O yüzden böyle yapıyorum. Tanjant alfa değeri nedir arkadaşlar? Yazalım onu. Tanjant alfa. Karşı kenar, açının karşısındaki kenarın uzunluğu 4 birim. Komşu kenar uzunluğu 1 birim. Yani tanjant alfanın değeri 4. Tanjant beta'nın değerine bakalım şimdi. 3 bölü 2.
Hadi burada yerine koyalım. Tanjant alfamız 4'tü. 4 artı 3 bölü 2 bölü bölüm durumunda 1 eksi 4 çarpı 3 bölü 2 mi olacak? 4 kere 2 8, 3 daha ne yapar? 11 bölü 2 yukarıda var. Aşağıda ne var arkadaşlar? 1 eksi ne gelecek buradan? Şura sadeleşir. 1 eksi 6'dan yukarıda 11 bölü 2, aşağıda eksi 5 var. Eksi 5 takla atacak. Yukarı gelecek. Buradan şurada yazalım. Eksi 11 bölü 10 olarak tanjant alfa artı beta'yı bulduk. Tanjant alfa artı beta, bak eksilisi neye eşitti? Bunun her iki tarafı eksiyle çarparsam burası 11 bölü 10 olur. Eksi tanjant alfa artı beta görüldüğü gibi tanjant x'e eşitti. Bu da benim zaten aradığım şeydi. Demek ki tanjant x değerim 11 bölü 10 olarak karşıma çıkar ve C şıkkındadır. Bu soruyu bak şimdi iyi izle. Güzel bir yöntemle çözeceğim. Tabii öncesinde bir ispatını yapayım. Sevgili arkadaşlar, şurası 180 derece yani 180 derece ile alakalı bir şeyler söyleyeceğim. Bir tane üçgenimiz var. Bir açı olsun ya. Fark eder mi? <laughs> Üçgen de 180 yani. Alfa artı beta artı teta açısının toplamı 180 derece ise burayı iyi izle. Tanjant alfa çarpı tanjant beta çarpı tanjant teta değeri eşit olur. Tanjant alfa artı tanjant beta artı tanjant teta'dır. Yani çarpımları toplamlarına eşittir. Bu soruyu öyle çözeyim mi? Bunun ispatını yapayım mı? İspatını da yapalım. Bu şekilde çözersek nasıl gelecek? Biz tanjant alfayı ne bulduk? 4 mü bulduk? Tanjant beta'yı 3 bölü 2 mi bulduk? Gel şurada. Ne diyor burada? Bak birine 4 diyorsun, birine 3 bölü 2 dedik. Bizim aradığımızda teta işte burada x olsun. Tanjant x diyelim. Tanjant alfa 4'tü. Diğeri 3 bölü 2 idi. Artı tanjant x. Bu denklemi çözersek ne gelecek? Bak 2 kere 3 6 tane tanjant x eşit olacakmış. 4 2 daha ne yapar? 4 kere 2 8. 3 daha 11 bölü 2 artı tanjant alfa mı yapar? Bak, tanjant alfayı buraya al. 5 tane pardon tanjant x 5 tane tanjant x 11 bölü 2 ise tanjant x değeri buradan <laughs> 11 bölü 10 olarak karşına çıkar. Gördük mü soruyu çözdük. Gördünüz mü soruyu çözdük. Gördük mü soruyu çözdük. Nedir ya? Bak şimdi arkadaşım. Şunun ispatını yapayım mı sana? İster misin? Hadi yapalım ya. Farklı bir kalem kullanmak istiyorum da mürekkepler şu götürür galiba bizi. Hı. Alfa artı beta artı teta 180 derece ise teta'dan yola çıkalım. Fark etmez. Teta eşittir 180 eksi alfa artı beta değil midir? Yani tanjant teta tanjant 180 eksi alfa artı beta olmaz mı? Az önce de yaptık yani. Şurayı nasıl çıkarırız dışarı? Burası eksi tanjant alfa artı beta şeklindedir değil mi? Burada da tanjant teta var. Şurayı bir yazalım. Eksi parantezinde tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta değil midir?
Aritmetik işlemler yapıyoruz ya. Sonrasında içler dışlar çarpımı yapalım. Hatta şu eksiği buraya bir dağıtalım ya. Eksi tanjant alfa, eksi tanjant beta. Şuradan da içler dışlar çarpımı yapalım. Tanjant teta gelir. Eksi tanjant teta çarpı tanjant alfa çarpı tanjant beta ifadesi eksi tanjant alfa eksi tanjant beta eşitmiş. Eksileri bir tarafa, artıları bir tarafa alalım. Şu iki ifadeyi bu tarafa taşırsak bir de burada tanjant teta vardı ya hani. Bak tanjant alfa artı tanjant beta artı tanjant teta ifadesi. Şunun üçünü komple bu tarafa atıyorum. Tanjant alfa çarpı tanjant beta çarpı tanjant teta olarak karşıma çıkar. Bu da bunun ispatıdır. Heyecanlandın mı? Güzel yöntem ama değil mi? 180 dereceyi görürsen bunu yapıştır. Kotanjant için de şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Bunun ispatını sen yap ya. Eğer alfa artı beta artı teta ifadesi 90 derece ise o zaman da kotanjant alfa çarpı kotanjant beta çarpı kotanjant teta, bunların ayrı ayrı çarpımları, ayrı ayrı çarpımları derken yani çarpımları işte kotanjant alfa artı kotanjant beta artı kotanjant teta olarak yazabilirsin. Bunun ispatını sana bırakıyorum. Devam ediyoruz. Şurası 90 derece ya bu üçgende. Yandaki üçgende tanjant alfa değeri nedir diye sormuşlar. Hadi bunu da yapalım. Nasıl yaparız, nasıl yaparız? Bak şu açıya beta olsun dersem. Tanjant alfa artı beta. Arkadaşlar işlem kalabalığı, başka bir şey değil. Nasıl yazıyoruz? Tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta. Ben bu üçgende ne yapabilirim? Tanjant beta'ya ulaşabilirim. Tanjant alfayı bulurum bu denklemde. Tanjant beta nedir? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 mi? Tanjant beta 1 bölü 2'ymiş. Bu arada tanjant alfa artı beta'nın değerini biliyorum ben. Onu söylemedik ama bak. Bu açının karşısında ne var? 6 var. Komşu kenar 4 var. Yani şu ifade 6 bölü 4'e. 3 bölü 2'ye eşit. Hadi yerine koyalım. Tanjant alfa, pardon, tanjant alfayı bilmiyoruz. Artı tanjant beta 1 bölü 2 bölüm durumunda 1 eksi tanjant alfa çarpı 1 bölü 2. Ne eşitmiş? 6 bölü 4 yani 3 bölü 2'ye. İçler dışlar çarpımı yap. Yap yap korkma. Şuranın komple yapalım. Tanjant alfa bölü 2 olarak. Burada ne gelir? 3 eksi 3 eksi ya da öyle yapmayalım ya. Şuradan ne gelir onu yapalım. 2 tane tanjant alfa artı 1 bölüm durumunda 2. Buradan da 2 eksi tanjant alfa ifadesi bölüm durumunda 2 var. Bu ifade 3 bölü 2'ye eşitmiş. Şu ikiler sadeleşir. Yukarıda 2 tanjant alfa artı 1, aşağıda 2 eksi tanjant alfa ifadesi 3 bölü 2 olur. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 4 tane tanjant alfa artı 2, 6 eksi 3 tane tanjant alfa yapar. 3 tane eksi 3 tanjant alfayı buraya alırsak 7 tane tanjant alfa, 2'yi de buraya alırsak 4 olur. Her iki tarafı 7'ye bölersek tanjant alfa değerimiz 4 bölü 7 olarak karşımıza çıkar. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Önemli noktalar nerelerdi? Şunu bir daha tekrar edeyim. Şu tarz sorularla karşılaşırsınız. Yamulmamanız açısından iyi izleyin. Bak, pi bölü 2 küçüktür x, o da küçüktür pi. Yani x'in değer aralığı burası. Burada sinüs x değerini veriyor. Ama senin ihtiyacın olan tanjant x. Sen direkt tanjant x'i dik üçgen yaparak bulabilir misin? Bulabilirsin ama buraya geleceksin ve tanjantın işaretine bakacaksın arkadaşlar. Bu kadar. Kosinüs için de aynı şey geçerli. Burada da aynı işlem yapıp işaretini inceleyeceksin. Sonrasında yoluna devam edeceksin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarım açı formülleriyle devam edeceğiz.